Merhaba değerli izleyicilerim. Magazin Haberi kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün de sizlere Türkiye'de başarıya ulaşan Akın Akınözü ve yıllardır ilişkiye devam eden model sevgilisi Sandra'dan yepyeni görüntüler sunacağız. İki başarılı ikiliden en güzel görüntüleri, mutlu aşıkları, yeni fotolarını bir araya toplayıp sizlere sunacağım. Sizlerin takipçileriyle başarıya ulaşan çifte kumrulardan en güzel görüntüleri izlerken kanalımı izlemeye, like atıp abone olmayı unutmayın. Benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.